Selam arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Mert Ramazan Demir, Burak Deniz, Serenay Sarıkaya'dan yepyeni güzel görüntüler geldi. O görüntüleri yine sizlere aktarıyorum. Videomuzu beğenmeyi sakın unutmayın arkadaşlar. Kamera arkası setten görüntüler var arkadaşlar. Bizi takipte kalın. Onları da sizlerle paylaşacağım. Güzel görüntüler dergi çekiminden de sizlere aktarmış oluyorum arkadaşlar. Mert Ramazan Demir'in Afra Saraçoğlu'nun çekildiği dergi çekimler izlenme rekoru kırıyor arkadaşlar sosyal medya hesaplarında. Bu güzel görüntüleri bir araya getirip sizlerle paylaştım. Afra Saraçoğlu, Mert Ramazan Demir sevenleri kanalıma bekliyorum. Kanalımıza hala abone değilseniz aşağıdaki bulunan butonlardan kanala abone olabilirsiniz. Bildirim zilini aktif ederek tüm paylaşımlarımızdan anında haberdar olursunuz. Şimdilik sizi bu güzel görüntülere baş başa bırakıyorum. Dizide hangi karakteri daha çok seviyorsanız yorum kısmında yazabilirsiniz. Gelen videolarda görüşmek dileğiyle.